Bugün her iki takım için de güzel bir maç oldu. Son dakika, ilk dakikada atabilirdik, son dakika tekrar yiyebilirdik. O yüzden e, Kayserispor her zaman yenmek ister. Her zaman ileride olmak ister. Bunu da kendi başına yapamaz. E, taraftarıyla, şehriyle, yönetimiyle yapabilir. O yüzden e, lütfen olumlu ve yapıcı olan eleştirilerimizin bazen dozunu kaçırıp, çünkü oyuncularımız etkileniyor bundan. Okuyorlar, görüyorlar, etkileniyorlar. Teknik heyetteki arkadaşlarımız etkileniyor. O yüzden daha dikkatli olalım. Takımımıza her zaman gerektiği ilgiyi ve desteği gösterelim. Sahada bütün taraftarlarımızı stadyuma davet ediyorum. Onlarla birlikteyken çok güzel. Onlarla birlikteyken yensek de onlarla iyi, yenilsek de onlarla iyi. O yüzden biz bir bütünüz. Sa- e, statta lütfen boş yer kalmasın. Çarşamba günü yirmide maçımız. Saati de güzel iş çıkışından dolayı. O yüzden lütfen gerekli desteği takıma gösterelim e, ve başarısında ortak olalım. Bu bizim, başka kimsenin değil arkadaşlar. Bu bizim takımımız. O yüzden e, bize de bizden başka dostumuz, bize de bizden başka kimsenin bir fayda da yoktur. O yüzden lütfen sonuna kadar yensen de yenilsen de e, cümlesinin hakkını verelim. Yani. Bizim Beşiktaş taraftarının geleceği bin altı yüz kişiye yönelik bir fiyat politikamız yok. Yılın e, sezon lig maçıydı. Bizim yönetim olarak biz kendi taraftarımızı istiyoruz arkadaşlar. Yani sahamıza gelsin, kombine alsın. Bizim amacımız bu. Biz Beşiktaş taraftarına pahalı satalım, Galatasaray taraftarına pahalı satalım işte diye biz bunu istemiyoruz. Bizim istediğimiz şey net. Taraftarımızı sahaya, stada davet ediyoruz ve kombinesini alsın istiyoruz. O yüzden yapılan bir e, fiyat politikası ve e, kısmen de başarılı oldu. E, dediğim gibi ben taraftarımızı, gerçek Kayserilileri, Kayserisporları herkese maça davet ediyorum.